Merhaba dostlar, ben usecN. Bugün size işte <laughs> Merhaba dostlar, ben usecN. Bugün size PUBG Lite'ın en iyi anlarını derledim. Kanala abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bence öyle olacak.
Sen bota dönürsün bebekim.
Uy. Ah.
Ya sen gerçek olamazsın ya. O timingi nasıl ayarladın Allah'ını seversen ya. Gerçek o timingi nasıl ayarladın acaba? Tamam.
Yaparız. Konuşalım.
Tamam yavrum.
Tutmayayım seni. Rahatsız etme. Hadi görüşürüz.
Yok yok estağfurullah.
Yazarsın boşluk olduğunda.
Aykut.
Banlandı adam.
Ha, ben oldum abi, o değil.
Ali abi. Allah Ali abi motordaki adama bir vurmuş. Ay.
Recep abi inanılmazsın Recep abi.
Abi el bombasını çek bırak.
İnanılmazsın Recep abi.
Abi bu klipi alsana bunu.
İnanılmaz. Ya iyi vur abi, iyi vur ya. Be hepimizi öldürttün abi ya. Git öl ya.
Abi onlardan iki kişi yattı. Sağdakini vur.
Çaktırmak istemiyorum.
Ya bak biz gidiyoruz, adam sıkıyor.
Lan yok yok lan, sprey atıyor bana şerefsiz.
Gerçek adam, gerçek adam.
Dönek mi yani, ne istiyorsun?
Motor araçla geliyor.
Aa, aa! Bilemedim aracı. Beni ezdi bu arada. Bir
Sana silah geliyor.
Adam girdi kanka.
Biliyorum.
O ne oğlum?
Bir saniye. Kanka ölmeyeceksen söyle de ona göre oyun oynayayım ya.
Ağır basıyor, ne alaka?
Kanka. Arkada bırak dursun orada.
Aynı yer İslam, aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Aha nakladım lan.
Bıraktım.
Tamam. Sen geç şeyden. Cam.
Hay.
Ha adam bekle bekle drive ayarını atacağım.
Ben de MK tarayayım.
Oy Mehmet.
Ona göre oyna. Biri şu yakın binada.
Bir saniye bebeğim.
Bak biri. Orada gördüm.
O da nak.
Binanın içine giriyor.
Sağ canaz.
Basıyor. Bak.
Bir tane var, bir tane var. Cam bası solda.